Rakibiniz Neandertaller karşısında çok rahat bir galibiyet aldınız. Playoff öncesi sizin için bir hazırlık maçı oldu. Eksik kadro olmanıza rağmen iyi bir skorla kazanmayı bildiniz. Yorumlarınızı alayım.
Yani bize çok da anlatacak bir şey bırakmadın aslında. Güzel özetledim maçı. Arkadaşlar da yeni başlamış. Onlar için hayırlısı olsun. Onlar da oynadıkça daha iyi olurlar elbet. Bize biraz hafif kaldılar yani açıkçası. Bizim için güzel bir ter maçı oldu. Ya bu maçları kazanmak da artık çok önemli değil zaten. Önemli olan playoff'larda kazanmak. Muzo kaptanımla beraber güzel bir birlikteliğimiz var. Sahada da iyi anlaşıyoruz dışarıda olduğu gibi. Diğer rakiplere başarılar diliyorum. Herkese iyi akşamlar.
Eray kaptanımla kısa sürede güzel bir kadro kurduk. İlk maçımız büyük ihtimalle 12 Temmuz günü 6. sırada bitirdik. 12 Temmuz günü ilk rakibimizi bekliyoruz. Hayırlısı neyse olsun. Amacımız tabii ki hedefimiz şampiyonluk. Ama playoff'ları biraz eğlenmek amaçlı, beraber olma, birlikte olma, aile kurma amaçlı girdik. Hayırlısı neyse olsun. Herkese sakatlıksız bir playoff süreci diliyorum. İyi akşamlar.
Diğer maçlarda
Son olarak da Kamalı kardeşime tekrardan geçmiş olsun.
Geçmiş olsun.
Çapraz bağlarını kopardı, ameliyat oldu. O bu sahaların efsanesidir. Çok iyi bir sol ayağı vardır. Bugün onu anımsatacak bir goller attım. Ona da buradan tekrar geçmiş olsun.
Geçmiş olsun. Acil şifalar.
Evet.
maçlarda başarılar.